Sayın seyirciler, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat iki buçuk İstanbul Konfor. Evet sayın seyirciler. Saat iki buçuk. Pamukkale Turizm İstanbul DEMIRTV yolculuklar diler kaptanım, iyi yolculuklar. DEMIRTV Pamukkale Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, iki kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm Zonguldak DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. DEMIRTV Pamukkale Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet, Terminal Shell sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, bugün saat bugün iki Temmuz iki bin yirmi beş saat iki buçuk sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, bugün iki Temmuz iki bin yirmi beş saat iki buçuk Adıyaman Anka Turizm. Adıyaman Anka Turizm. Afyon, Konya, Adana, Kahramanmaraş, Adıyaman DEMIRTV yolculuklardır kaptanım, iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Lüleburgaz Kırklareli. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Anka Turizm Pamukkale. Kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet sayın seyirciler, Anka Turizm Pamukkale. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, saat iki buçuk. Lüks Yalova Seyahat. Evet sayın seyirciler, Lüks Yalova Seyahat. Yalova, Gebze, Harem, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Metro Turizm. Evet sayın seyirciler, Metro Turizm. Metro Turizm Bursa Terminaline giriş yaptı sayın seyirciler. Dördüncü Pamukkale Turizm geliyor sayın seyirciler. İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli, DEMIRTV iyi yolculuklar diler kaptanım, iyi yolculuklar. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Evet sayın seyirciler. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi beş saat iki buçuk sayın seyirciler. Evet, sıradaki otobüsümüz geliyor sayın seyirciler. Evet.
Kepçemiz geldi sayın seyirciler. İyi yolculuklar. Evet, Kamil Koç. Saat iki buçuk Kamil Koç sayın seyirciler. Kamil Koç. Erzincan, Erzurum, Ağrıvan, DEMIRTV yolculuklar diler. Adıyaman, Nal Turizm, Ankara, Adana, Adıyaman, kaptanım iyi yolculuklar. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler sayın seyirciler. Adıyaman, Ünal Turizm. Kamil Koç, Ağrıvan, Adıyaman, Ünal, Adıyaman sayın seyirciler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Adıyaman Ünal Turizm'i de yolcu ettik sayın seyirciler. Ve Terminal Shell sayın seyirciler. Evet, Terminal Shell'i görüyorsunuz. Evet sayın seyirciler, traktörümüz gidiyor. Kaptanım kolay gelsin. Evet sayın seyirciler. Star Diyarbakır. Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, DEMIRTV yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Varan Turizm, Eskişehir, Ankara, DEMIRTV yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Star Diyarbakır ve Varan Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet sayın seyirciler. Star Diyarbakır, Varan Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Sıradaki otobüsümüzü bekliyoruz. Evet. Demirtaş sürücü kursuna başarılar diliyoruz sayın seyirciler. Demirtaş sürücü kursu. Sürücülükte zirve sayın seyirciler. Ve Pamukkale Turizm. Ayvalık Alya DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet sayın seyirciler. Pamukkale Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet. Enver Geçgel, Şanlıurfa Enver Geçgel kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet sayın seyirciler, Enver Geçgel Bursa terminaline giriş yapıyor, görüyorsunuz sayın seyirciler. Ve sıradaki firmamız Uludağ Turizm. Metro Turizm sayın seyirciler. Uludağ, Uludağ Turizm. Saat iki buçuk Uludağ Turizm. Eskişehir, Ankara, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptan Bey yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Ve Kale Seyahat sayın seyirciler. Kale Seyahat Eskişehir, Ankara, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler sayın seyirciler. Uludağ Kale Seyahat.
Evet sayın seyirciler, kale seyahati de gönderiyoruz ve Varan Turizm. Varan Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Evet sayın seyirciler, güneş biraz bulutun arkasına saklandı. Hava biraz normale döndü sayın seyirciler. Yanmaktan kurtulduk sayın seyirciler, yanmaktan kurtulduk. Evet, Varan Turizm Bursa terminaline giriş yaptı sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, sıradaki otobüsümüzü bekliyoruz. Saat iki buçuk. Evet sayın seyirciler, bulutun arkasından güneş tekrar kendini gösterdi. Evet, lezzet taşıyoruz diyor sayın seyirciler. Mai Türk, evet sayın seyirciler. Lezzet taşıyoruz, lezzet diyor sayın seyirciler. Biz sıradaki otobüsümüzü bekliyoruz. Evet sayın seyirciler, Uludağ Turizm geliyor. Bursa terminaline yanaşıyor sayın seyirciler. Saat iki buçuk. Uludağ Turizm. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. DEMIRTV Uludağ Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Ali Osman Ulusoy. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, of. Evet sayın seyirciler, DEMIRTV iyi yolculuklar diler kaptanım. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Evet, Ali Osman Ulusoy. Karadeniz'in yıldızı sayın seyirciler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet, Pamukkale Turizm Bursa terminaline giriş yapıyor sayın seyirciler. Saat iki buçuk. Evet sayın seyirciler. Sıradaki otobüsleri bekliyoruz. Saat iki buçuk sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, sıradaki otobüsümüz geliyor. Metro Turizm. Evet sayın seyirciler, Türkiye'nin her yerine giden firma Metro Turizm. Metro Turizm, Bandırma Gönen DEMIRTV iyi yolculuklar diler. DEMIRTV kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler sayın seyirciler. Balıkesir plakalı Metro Turizm. Evet, Metro Turizm de uzaklaşıyor sayın seyirciler ve Metro Turizm'i gönderdik sayın seyirciler. Sıradaki firmamız, evet sayın seyirciler, sıradaki firmamız Kamil Koç. Evet sayın seyirciler, saat iki buçuk Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Karacabey Bandırma DEMIRTV iyi yolculuklar diler. DEMIRTV Kamil Koç kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, Kamil Koç'u da gönderiyoruz ve sayın seyirciler, iki tane otobüsümüz geliyor sayın seyirciler. Sakarya V I P Turizm.
Evet sayın seyirciler, Sakarya V I P Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler sayın seyirciler, kaptanım iyi yolculuklar. Evet, Sakarya V I P Turizm ve Uludağ Turizm sayın seyirciler. Uludağ Turizm İstanbul DEMIRTV iyi yolculuklar diler kaptanım iyi yolculuklar. Sakarya V I P Turizm ve Uludağ Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar dileriz. Aslan'a uzun ve geniş araç sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, otobüslerimiz bit. Evet, bir otobüsümüz kalmış sayın seyirciler. Onu da gönderince yayını bitireceğiz sayın seyirciler. Evet, saat iki buçuk sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Sakarya V I P Turizm. İzmit Adapazarı DEMIRTV iyi yolculuklar diler kaptanım iyi yolculuklar. DEMIRTV Sakarya V I P Turizm kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler sayın seyirciler. Ve sayın seyirciler, yayınımızı burada kesiyoruz. Sayılan kargoyu da gördünüz sayın seyirciler. Yayınımızı burada bitiriyoruz sayın seyirciler. Yayınlarımızı izlemeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın sayın seyirciler.